Merhaba, ben Tostçu Erol. Bir başka tost çekiminde sizinle birlikteyiz. Bugün size Ramazan pideli tost yapacağız. Malum Ramazan ayındayız. Ramazanınız mübarek olsun. Biz de değişik bir şeyler arıyorduk. Ramazan pidesinden tost yapacağız. Malzemelerimiz özel kasap sucuğumuz. Normalde muhlamaya kullanılan kaşar özel olarak aldım. Yanında sonra közlenmiş patlıcan, domates ve biber karışımı. Bunun yanında yiyeceğiz. Şunu da kasap sucuğu ve kaşarın üstüne atıp yani bir karışım yapacağız. Şu da Ramazan pidemiz. Bir tost yapacağız size şöyle. Çok harika bir tost olacak. Buyurun videoya geçelim o zaman. Tost makinamız ısındı. Şimdi tostumuza geçeceğiz. Öncelikle ocağımızı açıyoruz. Ekmeğimizi kestik Ramazan pidesinden. Her zamanki gibi yağımızı sürüyoruz. Kasap sucuğumuzu ekmeğimizin boyutuna göre düzeceğiz. Yani sucuğumuzu pişmeye bırakıyoruz. Sucuklarımız pişti gördüğünüz gibi. Harika görünüyor. Şöyle kapatıyoruz. Hem yağını çeksin hem de ters çevireceğiz. Şöyle çeviriyoruz. Yağını emdi. Harika bir tost oldu. Muhlama kaşarı aldım. Bunun biraz sunumu daha iyi. Şöyle. Domates, közlenmiş domates ve yeşil biberi şöyle hafif aralıklarla. Siz bunu sahurda falan yaparsanız biberin acılığına göre şey yapabilirsiniz. Kasap sucuğu biraz susatabilir, şimdiden söyleyeyim. Yani normal bir sucukla kullanabilirsiniz. Şöyle boşaltayım hepsini. Şöyle. Yakın çekim alalım lütfen Harun Bey. Biraz daha kaşar atalım.
Biraz pul biber atalım. Ekmeğimizin üstünü şöyle kapatıyoruz. Tostumuz 3-4 dakika sonra hazır olacak. Evet, tostumuz biraz kızardı. Biraz daha yağlıyoruz. Gördüğünüz gibi harika oldu. Evet. Tostumuz hazır, şu an dilimlemek üzere tahtamıza götürüyoruz. Tostumuz şu an hazır, dilimleyeceğiz. Gördüğünüz gibi fevkalade oldu. Şöyle dilimliyoruz. Yakın çekim alalım. Şöyle. Biraz tahta küçük geldi. Pizza gibi dilimleyeyim dedim. Tostçu Erol farkıyla Ramazan pideli tost. Arkadaşlar harika bir tost yaptık. Yine gördüğünüz gibi siz de bu tostu yapabilirsiniz. Yalnız dediğim gibi kasap sucuğu yerseniz biraz sahurda oruç tutarken biraz zorlanabilirsiniz. Fermente sucuk kullanabilirsiniz. Marketten alabilirsiniz. Şöyle yakın çekim alalım. Gördüğünüz gibi harika bir tost oldu. Videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz like tuşuna ve hala abone olmadıysanız lütfen bize abone olmayı unutmayın. Önereceğiniz başka tostları bu videonun altına yorum olarak yazabilirsiniz. En çok like gelen tostu yapacağım. Son sözümüz kestik. Bir takipçimle Gaziantep'te bir gün geçirmek istiyorum. Bu videonun altına benimle neden bir gün geçirmek istediğinizi yorum olarak yazarsanız Gaziantep'te bir gün boyunca takipçim nereye isterse oraya gideceğiz. Dükkanda tom tost yiyeceğiz, fıstık helal tost yiyeceğiz. İşte çeşitli etkinliklere katılabiliriz. Yorum olarak bekliyorum sizden. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.
Para kaldı mı lan?
Yumurtalısını da deniyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Evet.
Bunun yarısını sen ye, yarısını ben yiyeyim abi bölüşelim.
Tostçu Erol farkıyla. Bu da yumurtalısı. Tıklayarak Tostçu Erol kanalına abone olabilirsiniz. Şurayı tıklayarak Tostçu Erol'un dev mega tostuna girebilirsiniz. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.